Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bu video bizim özellikle ishalimizi önleyecek harika hap gibi bir video. Mutlaka ishal olmasanız bile bu videoyu izlediğiniz zaman en azından vücudunuzda oluşabilecek bir olumsuzluğu kaldırmak için harika bilgiler edinmiş olacaksınız. Bunların hepsi doğal çözümlerdir. Hemen çözümlere geçmeden önce özellikle biz neden ishal oluyoruz? Bazı ishaller daha çok çok kısa geçeceğim bunu enfeksiyonlara bağlıdır. Virüs, bakterilere bağlı olarak biz ishal olabiliriz. Besin zehirlenmesi, yani vücudumuz bazen kendini korumak için ishal olur. Bu da daha çok besinlerin daha fazla vücutta kalmasını önler ve bazen de gıda intoleransına bağlı olarak laktoz olur, gluten olur. Bir farklı gıdaya karşı da bazen vücudumuz ishal oluşturabilmektedir. İkinci düzeyde antibiyotik kullanımı bizim bağırsaklarımızın florasını bozarak yine bizim ishal olmamıza neden olabilmektedir. Bazı hastalıklar, özellikle irritable bağırsak sendromu ve ülseratif kolit de bizim ishal olmamıza neden olabilir. Aşırı yaşadığımız stres de yine bizim bağırsak düzenimizi bozarak ve kirli su, hijyen olmayan yemekler ve sular da bizi ishal yapabilmektedir. Veya vücudumuz viral salgın hastalıklara karşı da aynı zamanda ishal olabilmektedir. Hemen hızlıca çözüme geçiyorum. Bunlardan en güzel çözümlerden bir tanesi bir kase yoğurda bir tatlı kaşığı naneyi karıştırıp beraber yediğimiz zaman ishalin ciddi anlamda azaldığını ve bittiğini çok rahat göreceğiz. Çünkü nane bağırsak kaslarını yumuşatmaktadır ve yoğurt da özellikle probiyotik sağlayarak bizim bağırsak düzenimize yardımcı olmaktadır. İkinci e, düzeydeki bir çözümümüz pirinç suyu kürü. Bu bizim bildiğimiz pirinç lapası yeme yerine bir su bardağı pirinci iki su bardağı suyun içine koyup haşlıyoruz. Bu durumda sadece pirincin suyunu içtiğimiz zaman ishalimizin ciddi anlamda gerilediğini göreceğiz. Çünkü pirinç suyundaki nişasta bağırsakların emilimini artırmaktadır. İshali çözmede üçüncü formülümüz zencefil ve bal. Bir çay kaşığı zencefili rendeliyoruz. Bir çay kaşığı balın içine koyuyoruz. Aynı zamanda ılık düzeydeki bir suyun içine koyup içtiğimiz zaman hem bu bağırsaklarımızdaki iltihabı durduruyor hem de mikropları yok ediyor. Aynı zamanda bağırsaklara da bir sakinlik veriyor. Bu da güzel formüllerden bir tanesi. Bazen en basit çözüm en güzel çözüm olabilmektedir. Ilık suyun içine bir yemek kaşığı sirkeyi koyup ve bunu Günde iki bardak içtiğimiz zaman bağırsaklardaki bakterilerin öldüğünü ve bağırsaklardaki yapının daha iyi hale geldiğini ve vücudun ishal durumunun azaldığını söyleyebilirim. Beşinci düzeydeki çözümümüz son derece basit. Bir tatlı kaşığı balı bir muzla ezip içine karıştırıyoruz. Bu ezip karıştırmada durumunda baktığım zaman potasyum zengini bir karışım olmakta ve potasyum da özellikle bizim bağırsakların hareketinin daha yavaş olmasını sağlamakta ve vücutta oluşmuş olan elektrolitler dengesini de yerine getirmektedir. Aynı zamanda pektin maddesi de bağırsakları sakinleştirmektedir. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Ve haşlanmış patates kürü de son derece güzeldir. Orta büyüklükteki bir patatesi haşlıyoruz, eziyoruz. Birazcık üzerine tuz koyduğumuz zaman, çünkü patatesteki nişasta yine bizim bağırsaklarımızı iyi hale getireceğini söyleyebilirim. Yedinci sırada ishali çözecek en güzel formüllerden bir tanesi de rezene çayı. Bir tatlı kaşığı rezene tohumunu sıcak suyun içine koyuyoruz. on dakika beklediğimiz zaman bağırsaklardaki kasılmaları azaltıyor ve sindirimi düzelttiği rapor edilmiş. Aynı zamanda antimikrobiyal özelliğiyle de bizim içimizde bir güzel bir hijyenlik sağlamaktadır. Sekizinci çözümümüz, bu da yine çok güzel etkili olan çözümlerden bir tanesi. Havuç çorbası. İki adet havucu haşlıyoruz. Bir buçuk su bardağının içinde. Daha sonra çatalın arkasıyla bunu ezdiğimiz zaman biraz üzerine tuz ekleyip macun haline getiriyoruz. Bundan da yine günde bir kase yediğimiz zaman ishalimiz harika düzeyde sonlanmış olacaktır. Çünkü bağırsağı yatıştıran güzel bir bitkidir diyebilirim. Nar suyu da sabah akşam nar suyu içen kişilerden ki rapor edilmiş. Yine bu kişiler de nardaki tanenlerden dolayı bağırsakların bakterilerinin azaldığı ve bağırsaklarının özellikle daha iyi hale geldiği rapor edilmiş ve ishalin de kesildiği yine rapor edilmiş. Sabah akşam nar suyu içtiğimiz zaman yine ishalimize yardımcı olmaktadır. Sıcak suyun içine bir çay kaşığı kimyon koyduğumuz zaman, ki bunda bunu günde iki defa yapabiliriz. Sindirimi düzeltmekte, aynı zamanda bağırsaktaki gazı alarak yine bizim ishalimizi ciddi olarak önleyen basit ama güzel bir formüldür. on birinci ve son ishalle ilgili kürümüz son derece basit ve güzel. Bir elmayı rendeliyoruz. Bir çay kaşığı tarçını bu rendelediğimiz kürün içine koyup kaşığın arkasıyla hızlıca karıştırıyoruz. Bunu günlük olarak bir tatlı kaşığı aldığımız zaman bağırsaklarımız düzelmekte. Aynı zamanda mikrobiyal bir özellik var ise bunu da çok rahat mikropları vücuttan uzaklaştırmaktadır. Peki Hipokrat ne der bilir mi? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadam'ın kanalını lütfen takip edin. Otadam'ın kanalı ciddi olarak bilimsel veri tabanlarını kullanarak sizlere sunumları yapıyoruz. Mutlaka bildirim zilinizi açın. Çünkü YouTube'un algoritması değişti. Bildirim zili açılmadığı zaman bu harika videolar size ulaşamıyor. Bazen izlediğiniz bir video inanın bütün sağlığınızı ciddi olarak değiştirecektir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.